Oh mein Gott ya Abidin nasıl bir yere düştün ya? Burada beni kesip kenara atsalar kimse bulamaz leşimi he. Hasan abi burada mı acaba ya? Hilmi burayı dediydi. Ah mermer fabrikası yavul. Burası doğru adres. Hadi ya. Alo. Hasan abi içeride mi ya?
Burada.
Okey.
Bekle 2 dakika. Geç içeri.
Ya madem içeri alacaksın ne bekletiyorsun beni ya? Damsız almıyorsunuz mu içeri?
Köpek! Alın götürün bunu, aldırın zere atın.
Ya ne oldu buna ya? Ah, herhalde ayağa kaydı düştü değil mi bu bir yerden? Ya yazık ya, alın çocuğu bir hastaneye falan götürün ya. Belki...
Benimle konuşmak isteyen adam sen misin? Anlat bakalım derdin neymiş, anlayalım seni.
<coughs> Alo, öncelikle hepinize. Ben Almanya'dan geldim. Abidin ben. Ben şimdi şöyle bir durum var yani, ben ne iş olsa yaparım. Almanya'da çok pis işlere karıştım biliyor musun? Her işin altından da çok iyi kalktım yani. Hiç sıkıntı çıkmadı. Buraya da gelince dedim ki madem her kapanın elinde kalıyorum, o kadar yetenekliyim ve yakışıklıyım. Gideyim böyle düzgün siz abiler gibi bir işe gireyim. O yüzden geldim yani yanınıza. Hiç soru sormam ha. Ne derseniz yaparım. Rüyalarınızdaki adamım yani ben.
Tamam lan!
Okey.
Kısa kes. Kısa kısa anlat, yorma beni.
Okey ya, kısa anlatıyorum. Sen nasıl istersen kızma hemen yani. Diyorum ki her işi yaparım. Her işin altından çok güzel kalkarım. Hiç sıkıntı olmaz. Benden pişman olmazsın yani. Hem şimdi benim dayımın da bu hastalığı çıkınca, ki kendisi babam gibi olur biliyor musun? Çok yakınım yani. Onun ameliyatı çıkınca 10 bin liraya ihtiyacım oldu yani. Lazım oldu 10 bin lira. Atladım geldim. Emrinizdeyim yani ha.
Demek sen benden iş istiyorsun. Hem de ayda 10.000 avro alacak. Duydunuz değil mi? Bak hele lan. Sen bu kadar çok mu güveniyorsun kendine ha?
Yavul. Ama yine de o...
Hasan!
Önüne bak lan.
Gel Olgam gel.
Çok sıkıldım ben. Ne zaman biz yemek gideceğiz?
Tamam kraliçem, birazdan gideceğiz. Biraz işim var.
Hasan abi, telefon.
Biz ne konuştuk seninle? Bu hafta para ödenmeyecek miydi? Yok, haftaya falan anlamam ben. Bu hafta nereden bulursan bul, parayı öde. O kadar. Biliyorsun sonra.
<clears throat> Yani Hasan abim. Şöyle de bir şey var ha Hasan abi. Onu da söyleyeyim ben sana. Bizim Almanya'da çok vukuatımız oldu ha. Birkaç da leşim vardır benim. Ama kein problem. Hepsini temiz hallettik. Arkamızda da hiç iz bırakmadık ha. O yüzden aslan gibi karşındayım şimdi. Sen bana güven. Neden biliyor musun? Çünkü ben de kendime çok güveniyorum Hasan. Abi.
İyi lan. Hadi görelim bakalım. Senin ağzın güzel laf yapıyor ha. Ama olur da bir yamuğunu yakalarsam affetmem bilesin. Sonra Hasan abi söylemedi deme. Acından kilo verdiririm sana ona göre. İyi. Oğlum arabamı hazırlat. Hadi gidelim Olgacığım.
Şş, bundan sonra iş arkadaşınım senin ha. Benimle iyi geçin bak, bir numaralı adamıyım. Makine var mı sende ya? Bana da ayarlasana bir tane bundan. Hadi gel. Ne bakıyorsun gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.